İşitme kaybı teşhisi ve ölçümü bebeklerde ve erişkinlerde farklılık gösterir. İşitme kaybı erişkin kişide bazı belirti ve bulgular verir. Konuşma ve seslerin algılanmasında zorlanma, özellikle gürültülü ve kalabalık mekanlarda arka plandaki sesleri, kelimeleri algılayamama, karşısındaki kişilerin yavaş, net ve yüksek sesle konuşmasını isteme, televizyon veya radyonun sesini açma ihtiyacı, konuşmaktan ve sosyal ortamdan kaçınmaya başlamak. Bu gibi bulgular mevcutsa öncelikle bir KBB muayenesinden geçmek gerekir. İşitme kaybı belki de basit olarak çözümlenebilecekken ihmalden dolayı gecikme olabilir. Olay basit bir kulak kirinden dolayı olabileceği gibi temizlenmeyle düzelirken orta kulak veya iç kulaktaki yapıların durumuna bağlı olaraktan ciddi problemler de yaşanabilir. Muayene sonrasında odyogram adı verilen işitme testi yapılır. İşitme kaybına sebep olan durum tedaviyle çözümlenebiliyorsa tedaviler düzenlenir. Herhangi bir tedavi sağlanamıyorsa işitme cihazları ile kişinin işitmesi sağlanır. Bebekler kendilerini ifade edemediklerinden bir takım işitme tarama programlarına tabi tutulurlar. Bu taramalar otoakustik emisyon veya ABR adı verdiğimiz cihazlarla işitme seviyeleri tespit edilir. Şayet sorun mevcutsa vakit kaybetmeden cihaz kullanılmalıdır. Dil gelişimi ve lisan öğrenmede önem arz eder.